Eğer kırık uygun görülen sürede kaynamadıysa hangi uzuvun kırığıyla karşı karşıyaysak o uzuvu kullanmamaya bağlı etrafındaki eklemlerde hareket kısıtlılığı ve kireçlenme, adalelerinde zayıflama ve kemikte o bölgeye ait osteoporoz, yani kemiğin zayıflaması dediğimiz durum ortaya çıkar. Ve bu durumların ortaya çıkması kırık kaynamayan kemiği tedavi etmek için hastaya cerrahi tedavi uygulayacak olan hekimin işini daha da zorlaştırır. Özellikle enfeksiyonun varlığı kemik kırıklarının kaynamasını olumsuz etkileyen bir e, durumdur. Bu nedenle enfeksiyonun özellikle ortadan kaldırılması, bundan sonra yapılacak olan kırık kaynaması ile ilgili girişimlerin öncesinde vazgeçilmez bir şart olarak karşımıza çıkacaktır. Yeterli sürede tedavi edilmeyen ve kaynamamış bir kırığın tedavisini biz cerrahi olarak yapsak bile çevresindeki eklemlerin yeniden hareketini kazanması veyahut da zayıflamış olan kemiğe cerrahi için kullanacağımız malzemelerin, çivilerin ya da plakların yerleştirilmesi bizim için her zaman zorluk oluşturmaktadır. Bu nedenle de uygun zamanda teşhis etmek ve de gecikmeden tedaviyi uygulamak kaynamayan kırık tedavisinin en önemli noktasını oluşturmaktadır.